Üçüncü ders. Sabah namazının kılınışı. Bu dersimizde sabah namazının kılınışını öğreneceğiz. Sabah namazı dört rekattır. İki rekatı sünnet, diğer iki rekatı ise farzdır. Vakti girdikten sonra sabah namazının önce sünneti, sonra da farzı kılınır. Sünnetin kılınışı. Ayakta kıbleye doğru dönülür. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Baş parmaklar kulakların hizasına kadar kaldırılır. Bayanlar ellerini omuzları hizasına kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönük olur. Tekbirden sonra eller göbek altına bağlanır. Bayanlar ellerini göğüslerinin üzerine bağlarlar. Sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okunur. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır ve rükûya gidilir.
Allahu Ekber.
Rükûda eller dizleri kavrayacak şekilde tutulur. Bayanlar ellerini dizlerinin biraz yukarı kısmına koyarlar. Gözler secde yerine bakar. Burada üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Sonra Semiallahu limen hamide diyerek rükûdan kalkılır. Ayakta Subhanallah diyecek kadar durulduktan sonra tekbir alıp secdeye gidilir.
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden tekbir alarak kalkılır. Subhanallah diyecek kadar oturulduktan sonra tekbirle ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır ve ikinci rekat için ayağa kalkılır.
Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
İkinci rekata başlarken Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sure bittikten sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Semiallahu limen hamide diyerek rükûdan kalkılır.
الله أكبر. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. سمع الله لمن حمده.
Tekbir alınır, secdeye varılır. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır, oturulur. İki secde arasında Subhanallah diyecek kadar oturduktan sonra tekbir alınır, ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır ve oturulur.
الله أكبر. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. الله أكبر. الله أكبر. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. الله أكبر.
Bu son oturuştur. Bu oturuşa tahiyyata oturmak denir. Otururken Ettehiyyatu, salli, barik ve Rabbena duaları okunur.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa, sonra da sol tarafa Esselamu Aleykum ve Rahmetullah diye selam verilir. Selam verirken baş selam verilen yöne döndürülür.
Esselamu Aleykum ve Rahmetullah. Esselamu Aleykum ve Rahmetullah.
Selamdan sonra
Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
duası okunur. Sabah namazının iki rekatlık sünneti bu şekilde kılınır. Sünnet namazlar ferdi olarak tek başına kılınır. Sabah namazının sünneti kılındıktan sonra farzı kılınır. Farzın kılınışı. Sabah namazının farzı iki rekattır. Farz namazlar imamla cemaat halinde de kılınabilir, ferdi olarak da kılınabilir. Farza başlamadan önce kâmet getirilir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salatu, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Kâmet bittikten sonra niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya denir. Eğer cemaatle kılınıyorsa uydum imama denir.
Niyet ettikten sonra tekbir alınır, eller bağlanır.
Allahu Ekber.
Sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okunur.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve lâ ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina's-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Era'eytellezî yukezzibü biddîn. Fezâlikellezî yed'u'l yetîm. Ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn. Feveylün lil musallîn. Ellezîne hum an salâtihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemna'ûnel mâ'ûn.
Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa, cemaat Fatiha suresini ve sonraki sureyi okumaz. Sadece Subhaneke duasını okur. Ondan sonra susar. İmamın okuyuşunu dinler. İmam, Fatiha ve sonraki sureyi açıktan seslice okur. Kıraat tamamlandıktan sonra tekbir alınır, rükûya gidilir.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamide.
Sonra tekbir alınır, secdeye gidilir.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
İkinci rekata başlarken besmele çekilir, Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Tekbir alıp rükûya gidilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده.
Sonra tekbir alınır, secdeye gidilir.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Bu son oturuştur. Otururken Ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa, sonra da sol tarafa selam verilir.
Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah.
اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Sabah namazının iki rekatlık farzı bu şekilde kılınır. Farz da kılındıktan sonra sabah namazı tamamlanmış olur. Artık tesbihler okunur. Tesbihat. Namazların sonunda bir takım tesbihler okunur. Bunların neler olduğunu burada öğrenelim.
على رسولنا صلوات.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Bu duadan sonra Ayet-el Kürsi olarak bilinen Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti okunur. Bundan sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz üç defa da Allahu Ekber tesbihleri okunur.
ذو الجلال سبحان الله سبحان الكريم الحمد لله رب العالمين تعالى شانه الله أكبر.
Bu tesbihlerden sonra
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب.
okunur ve ardından duaya geçilir. Namazın sonunda eller kaldırılır ve Allahu Teala'dan dünya ve ahiret iyiliği istenir. Dua yapıldıktan sonra eller yüze sürülür ve namaz böylece tamamlanmış olur. Sabah namazının sonunda isteyenler Haşr suresinin son ayetlerini okurlar. Sabah namazının kılınışı bu şekildeydi. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde öğle ve ikindi namazlarının kılınışını öğreneceğiz.